Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz sizleri tanıyalım İbrahim Bey. Yani bu hikaye nasıl başladı ve İbrahim Bey kimdir?
2015 yılında bu sektöre başladık.
Hı hı.
Tüp su bayisi olarak öncelikle yüksek alandaki dükkanımızla başladık. Mogaz'ın distribütörü olarak yolumuza devam ettik. Şu an 30 tane de tüp su bayisine tüp indiriyoruz.
Oo, Antalya bölgesinde.
Evet, aynen.
Şahane.
Antalya'da yani Antalya'nın hemen hemen her bölgesinde bizim bayilerimiz var.
Hı hı.
Tali bayilerimiz var.
Daha ne olsun yani, hem kendiniz perakende ve toptan da hem de bayilerinize hizmetlerimizi götürüyoruz.
Evet. Evet.
Peki burada sadece su ve tüp hizmetimiz mi vardır? Neler yapıyoruz burada? Müşteri memnuniyetini özellikle nasıl sağlıyoruz? Çünkü 2015 yılından beri bence tutulduysanız, bu kadar insanlar sizleri benimsediyse ve siz başarılı bir şekilde ilerliyorsanız burada müşteri memnuniyeti önemlidir diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Evet. Tabii ki. Ya müşteriyi memnun etmek için atıyorum tüplerin yanında deterjan hediye veriyoruz.
Aa, çok güzel.
Evet, suların yanına zaman zaman 0,5'lik hediyelerimiz oluyor.
Hı hı.
İşte müşteriler bizden memnun kaldı mı diye ara sıra kendimiz arıyoruz burada.
Hı hı.
Zaten sistemimizde bütün müşterilerin kayıtları mevcut.
Hı hı.
Arayıp tabii arıyoruz, işte memnun kaldınız mı?
Bilgisayar üzerinden mi görüyoruz?
Gelen arkadaşımızın yaklaşımı nasıldı?
Aa, çok güzel.
Yani elimizden geldiği kadar müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz. 2019 yılında 10 şubeye kadar ulaştık kendimize bağlı olarak. Antalya'nın Konyaaltı'nda, Karatay'da, yüksek alanda, Yeşilyurt'ta, Yeşilbahçe'de 10 tane şubeye kadar ulaştık. Fakat bu sektörün personel sıkıntısından dolayı ve toptan da beklediğimizden daha fazla büyüdüğümüz için
Rotayı ona çek.
şube sayımızı 5'e düşürdük.
Hı hı.
Toptana biraz daha ağırlık verdik ve şu anda gayet iyi gidiyor. Isparta'da var birkaç tane bayimiz, oraya kadar gidebiliyoruz.
Aa, çok güzel.
Onun dışında Antalya merkez ağırlıklı.
Harika ama Isparta'da gündemimizde var.
Evet. Evet. Tabii.
Şimdi burada bir başarı hikayesi var aslında. Bir girişimcilik hikayesi var. Sizce bu başarınızın altında yatan sırrın ne olduğunu düşünüyorsunuz sizler?
Evet. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, başkalarının yanında çalıştığınız zaman belli bir performans gösteriyorsunuz. Fakat müdür olduğunuz zaman onun biraz daha üstüne çıkıyorsunuz. Ama kendi işiniz olduğu zaman her şey size baktığı için kendi kapasitenizin daha büyük şeylere yeteceğini anlıyorsunuz.
Evet.
Yani buradan da hani genç girişimci arkadaşlarımıza tavsiyem, seslenmiş olalım.
Evet. Seslenmiş olalım.
Yani kendi işlerini yapsınlar. Mutlaka hayallerinin peşinden gitsinler.
Oo, çok güzel.
Yani yapamayacakları iş yok diye düşünüyorum.
Harika. Peki ilerleyen dönemlerde hedeflerimiz var mı? Bundan sonrası için neler planlıyorsunuz sektörde ya da farklı bir sektöre atılma düşünceniz var mı?
Ya hedeflerimiz bu sektörde toptan işimizi biraz daha büyütmek. Başka sektörlere atıyorum pastanedir, kafe tarzıdır, o işlere yöneleceğiz.
Aa, çok güzel.
Çünkü başta da söylediğim gibi bu işte personel büyük bir sıkıntı.
Hı hı.
Yani bu sıkıntıdan dolayı biz
Başka sektörler neden olmasın diyebiliriz.
mecbur başka sektörlere bakacağız.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız da daim olmasını diliyorum İbrahim Bey.
Rica ederim. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Bu imkanı bize verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bizler sizlere İbrahim Bey ile beraber seslendik. Türkiye turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bizden ve TV8.5'tan ayrılmayın.